Ya nerede kaldı babam? Öğlen gelirim demişti.
Bilmem. Bakalım mı?
Nereden bakacağız?
Tabii ki de sihirli kolyemden. Bak, alışveriş merkezinde geziyorlar.
Orası neresi ki?
Bilmem, soralım öğrenelim. Sihirli ayna, orası neresi?
Alışveriş merkezi Zeytin Peri.
Yani bize ne kadar uzaklar, arabaya binseler kaç saatte gelirler?
Orası karşı yakada. Köprü trafiğinde yanınıza gelmeleri en az iki saat sürer.
Tamam, teşekkür ederim. Bak gördün mü, bize daha çok uzaktalarmış.
Ama bu Zeynep abla niye hep böyle yapıyor? Onun yüzünden babamı göremiyorum.
İstersen babanı buraya getireyim.
Nasıl?
Zeyno ablayı işine gönderirim, baban da buraya gelir.
Olur. Yapsana.
Tamam.
Ya e, Zeyno be, eve gidelim mi? Birden geç kaldık gibi geldi.
Vallahi iyi olur. Ben de işe gitsem iyi olacak aslında, biliyor musun?
Ya iyi olur. Nerede? Eve gidesim geldi.
Evet, aslında ben de işe geç kalmadım ama sanki geç kalmışım gibi bir his geldi yani. Gidelim biz.
Al güzel.
Öf ya, sıkıldım ütü yapmaktan. Hadi gidelim.
Nereye?
Devre ülkesine, cüce ülkesine bir yere işte.
Ya dur babam gelsin bir, ondan sonra oynamamıza izin verirse gideriz.
Ya hep kopyalarımızı bırakıp gidiyoruz ya.
Ama işte ben babamı görmek istiyorum.
Efecan, sen bana baksana. Bu kadar zaman baban Zeyno ablayla birlikte olduğu için mi üzüldün sen?
Ya birazcık işte. Tamam arada biraz geç kalacağım dedi ama yani yine de.
İstersen hemen bir sihir yapıp onları ayırayım. Bak yaparım, bilirsin.
Yok canım sakın. Babamı mutlu ediyor, yapma. Hem babam gelince her şeyi unuturum.
Oğlum benim geldim Efecan aslanım. Gel bakayım koçum, çok özledim seni, gel gel. Oo, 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 oo. Gel bir öpeyim. Bir de öbür yana. Oh aslanım benim.
Ya nerede kaldın Avni amca?
Yoksa yoksa bana kızdın mı Efecan? Ama ama merak etme, bundan sonra bir hafta beraberiz.
Evet.
Aslanım benim, bak nasıl sevindi. <laughs> Bak, e, kendimi affettirmek için şimdi seni bir yere götürebilirim.
Şimdi mi?
Evet şimdi. İstersen Luna Park'a götürebilirim, İstersen alışveriş merkezine. Hatta daha önce izin vermiyordum ama bugün izin veriyorum. Go kart'a bile götürebilirim.
Bir şartla. Zeytin de gelsin.
Aa, tabii. E, tabii gelsin ama annesi izin verirse soralım bakalım.
Aa, babamı ne yaptın?
Var mısın? Onları devre ülkesine götürelim.
Nasıl? Hani Peri ablanın ikimizin arasında sırdı?
Dönünce hafızasından sileriz ya da onları bir gündüz rüyası gibi hatırlar.
Olur.
Hadi bakalım izin alalım. Çal bakalım zili. Gel.
<laughs> Ya bak bak şuna bak, çok saçma değil mi?
Size meyve suyu getirdim.
Ay, teşekkürler Firuze abla.
Afiyet olsun.
Zahmet oldu.
Olur mu hiç öyle şey?
Teşekkür ederim.
Ay yok yok ben bakarım.
Ben bakayım mı? Ya ne iyi kadın Firuze abla ya. Evet, hepimiz onu çok seviyoruz.
Kaç senedir burada?
Doğduğumuzdan beri.
Merhaba annesi.
Merhaba Avni Bey.
Aa, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sabah dişimi çektiler de. Aslında ağrımıyor ama burası şişti böyle. Bilemedim. Nerede kaldınız? Çok merak ettik. Özellikle Efecan çok merak etti Avni Bey.
A- ama ben arada bir aradım. Aramadım mı oğlum?
Aradın.
Olabilir ama çocuklar biliyorsunuz anasız babasız duramazlar yani.
Çok haklısınız. Onun için kendimi affettirmek için ben de Efecan'ı bugün parka götürmeye söz verdim.
Hmm.
E, diyoruz ki Zeytin de bizimle gelebilir mi izin verirseniz?
Ee, olur ama çok geç saate kalmazsınız değil mi?
Ah hiç merak etmeyin. Bir saat sonra zaten Efecan'ın yemek vakti geliyor. O saate getiririm. Yani bir saat en fazla.
Bir saat tamam. Dur üzerine bir şey vereyim de Avni Bey.
Anne, hava sıcak, üşümüyorum.
Çocuğum eser meser yanında bulunsun. Al bakayım şunu.
Peki al, al kolunu. Bizi merak etmeyin. Cebim var zaten. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz beni.
Tamam size emanetler. Hadi.
Bana emanet. Hadi emanetler. Aa bir dakika bir dakika çocuklar. Söyleyin bakalım bugün sizi nereye götüreyim? Hangi parka?
Ben sizi değişik bir parka götüreyim mi Avni amca?
Aa sen benim bilmediğim bir parkı mı biliyorsun?
Gökyüzü parkı desem mesela.
Gökyüzü... Aa Efecan, Efecan bu kız peri diyorum sana. Bak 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 iyi bak bu kız peri diyorum sen bana hayır diyorsun. Ama peri olmasa bana böyle espri yapamaz tamam mı?
Avni amca bir saatliğine gerçekten sizi değişik bir parka götüreyim mi? Tamam. Gökyüzü parkı değil orası. Size göre değil, Efecan'la bana göre. Ne yapacaksınız Orada gökyüzü salıncağında, gökyüzü kardığında.
Aa, bak Zeytin, beni hem korkutuyorsun hem meraklandırıyorsun. Peki hangi parka götüreceksin beni?
Avni amca, siz küçükken hiç Gulliver okudunuz mu?
Okudum tabii.
Onun gittiği yerlere gitsek mesela.
Ha, ama yani nasıl olur? Benim bildiğim periler gökyüzüne gidiyor. Yani onu bıraktınız şimdi de masallar diyarına mı gidiyorsunuz?
Biz zaten hepimiz masallar diyarında yaşıyoruz Avni amca.
Ya ben inanmıyorum buna. Peki nasıl gidecekmişiz oraya? Aa, nereye geldik biz buraya? Nereye geldik? Zeytin hemen buradan gidelim. Ezecekler bizi.
Ben hepimize koruma yaptım, bir şeycik olmaz. Onlara görünmeziz.
Evet ya, insanlar ne kadar kocaman var.
Ya yalnız insanlar olsa iyi. Baksana etrafına, her şey kocaman. Her şey kocaman. Ya şu, şu domateslere bak. Bir domates al bir haftaya. Bakayım sen bir ay yersin.
Kaç metredir bu devler?
Bakayım. Oo, bunlar en az on on iki metre varlar.
Tamam, ölçelim.
Aa bak dediğim çıktı. Tam on ikiden vurdum, on iki metre çıktı.
Bravo annem, sana yüz puan. Hadi şimdi biz de olmaya gidiyoruz.
Tamam, tamam gidelim ama yalnız orada dikkat edelim. Bu sefer biz kimseyi ezmeyelim, tamam mı?
Tamam. Hadi gidiyoruz.
Allah.
Gülüyorsunuz?
E sana gülüyoruz. Daldın gittin öyle. Neye gülüyorsun kendi kendine?
Ya hiç öyle aklıma bir şeyler geldi.
Hmm. Acaba abime gittiğin gün gibi şeyler mi?
Evet ya. Emine teyze beni Cem'in kız arkadaşı sanmıştı.
Ya Ceren anlattı, çok güldüm.
Ay keşke babam tek gitmeseydi de biz de abimi görseydik.
Ya sen şimdi abini çok özlüyorsun değil mi?
E yani. Hani gitsin diye o kadar laf ettim ama abim sonuçta. E ne bileyim böyle kafeye gidince içim bir tuhaf oluyor. Ama onu hiç belli etmiyorum. Sarılmıyorum falan.
O da sizi özlüyordur bence. Acaba yalnız başına yaşamak nasıl bir duygu?
Bilmem. Yani bize çok mutlu olduğunu söylüyor ama bilmiyoruz ki. Ne yiyor, ne içiyor, evini nasıl temizliyor. Çamaşırları burada yıkanacağı için pazar günleri bizimle olacakmış.
Akşam kafeye gitsek mi acaba? Hem görmüş oluruz.
Bilmem, olabilir. Sen de gelsene.
Olur, gelirim.
Hem Betüş'ten öğrenelim bir karar vermiş mi artık?
Ya Ceren bak ısrar etme. Ben zaten bir pizzacıya başvurdum. Olmazsa orada çalışacağım. Hem Betüş teyzeyi de zor durumda bırakmanın bir anlamı yok.
Yok ya zorlamıyorum. Zaten Betüş açık bir insandır. Ya olur der ya da olmaz der.
İyi olur, gideriz.
Burası tamam. Bunları... Burası da tamam. Şunu düzelteyim. Ne oldu? Kurabiyeler. Çay, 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 çay. Tamamdır herhalde. Birazdan gelir. Aha geldi, ben bunu... Ay atamadım. Geliyorum.
Baba. Aa, Emine teyze.
Oğlum hala zil adını yazmamışsın. Yine yanlışlıkla benim kapımı çaldılar.
Ya çok affedersiniz, size böyle her seferinde ayıp oluyor. Ben bugün yazacağım onu, söz.
Aa, öyle şey olur mu oğlum? Babacığınla tanışmış olduk, fena mı? Pırıl pırıl bir evlat yetiştirmişsiniz. Tebrik ederim sizi.
Teşekkür ederiz Cem. Gerçekten tertemiz bir çocuktur. Her zaman size yardımcı olacaktır.
Eminim. Bazı sabahlar bakkala giderken bana uğruyor. Ekmeğe falan bir şeye ihtiyacın var mı diyor. Ne kadar memnun oluyorum bilemezsiniz. Hadi ben gideyim artık. Ha sahi bir daha sefere geldiğinizde bana da çaya gelin, beklerim.
Tabii ki geliriz Emine Hanım. Ama biz de sizi bekliyoruz.
Tabii gelirim. Size iyi günler.
İyi günler.
Demek burayı tuttun ha?
Evet babama sakın kötü falan deme. Ya ilk tuttuğumda çok daha fenaydı.
Bak oğlum. Kimsenin ilk tuttuğu ev saray değildir. Hiç kimse sıcacık evini, odasını bırakıp sonra annesinin, Firuze ablasının yemeklerini bırakıp efendime söyleyeyim haftada bir yıkanan çamaşırlarını, sonra her gün toplanan odasını bırakıp tek başına yaşamayı cesaret edemez. Aslında bak bu durumdan dolayı sana hem kızıyorum hem de alınıyorum. Ama bir yandan da sana güveniyorum oğlum. Çünkü bize hiçbir şey hissettirmedin. Yani bunu yaşama cesaretini gösterebildin.
Ha, çok sağ ol baba.
Bunlar benim için.
Evet ama ya şimdiden söyleyeyim. Ya hazır aldım, ben yapmadım hiçbirini.
Ha, şu meşhur televizyona.
Evet meşhur televizyon da sana kim söyledi?
Ceren söyledi, Tuğçe anlatmış. Siyah beyaz bu biliyorsun. Ayrıca senden çok daha büyük yaşı.
Baba biliyorum zaten, ben de yaşına hürmet ediyorum. Kendisini yormuyorum, hiç kullanmıyorum. Ya bir dahaki maaşımda küçük de olsa bir şey alacağım ben artık.
Yok yok sen alma bak. İki ay böyle yaşamaya başar, ben sana alacağım televizyon.
Baba pardon ama bir şey soracağım sana. Sen neden hala böyle bazen ben eve geri dönecekmişim gibi konuşuyorsun?
Çünkü gözlerine baktığım zaman benden kaçırıyorsun. O yüzden böyle hissediyorum. Anladın mı? Neyse. Ama illa ben burada yaşayacağım diyorsan tamam, televizyonum benden. Söz.
Tamam. O zaman ben çayları getireyim. Sen başlayabilirsin ha baba. Bekleme beni hiç.
Yok yok ben seni bekleyeceğim. Aa, kombin de varmış hem de yeni.
Evet çok şükür. Üç aylık da borcu var baba onun.
Hadi ya. Tamam onu da ben öderim.
Yok baba yok. Ben her şeyi halledeceğim. Sen merak etme.
Aferin, aferin.
Bardak altlığı yok ama artık idare edeceğim.
Ah, boş ver, hadi bakalım.
Biz geldik.
Ah. Ay iyi ki gel, ay, hoş geldiniz.
Betüş ne oldu? Zeyno da kötü görünüyordu.
Ee, bunları sonra konuşalım olur mu canım? Ha? Evet çocuklar. <laughs> Barış, ailen hala yazın bu kafede çalışmana izin veriyor mu?
Evet evet izin veriyorlar.
Peki Sen çalışmayı istiyor musun?
Yoksa tamam mı diyeceksin?
Dur bakalım, Barış'la konuşuyorum.
Tabii ki istiyorum Betüş teyze.
Peki, o zaman işe başlayacağın günü ve saati seç bakalım.
Hem başladım bile.
Herkese iyi akşamlar.
Abi.
Hoş geldin Cem.
Hoş bulduk.
Barış işe aldı annem.
Abim biliyor canım. Biz sabah konuşmuştuk.
Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya bir şey soracağım. Zeyno abla hala gelmedi mi?
Zeyno abla geldi ve gitti. Bir daha da hiç gelmeyebilir.
Uh.
Aa bak, cüceler kaçışıyorlar.
Gördün mü evleri minnacıklar.
Ha, aynı şirinleri mantar evleri gibi.
Evet ya. Korkup bize saldırmasınlar.
Hayır, korumalıyız ya biz. Ya onlar bizden korkar ne de biz onlara zarar verebiliriz.
Çocuklar biliyor musunuz, dev olmak çok garip bir duyguymuş. Sanki başım göğe değecek.
Evet ya. Dokunsan güneş tutacak gibisin. Bak.
Sakın dokunma, elin yanar.
Masallar diyarında hiçbir güneş yakmaz. Ee, beğendiniz mi burayı?
Ah, çok beğendik Zeytincim. Öyle değil mi Efecan? Çok beğendik.
İşte gör, biz bahçede oynarken Zeytin beni nerelere götürüyor.
Biliyor musunuz, peri olmak varmış. Yalnız dikkatimi bir şey çekti çocuklar. Yani bu masallar diyarında güneş tepemizde duruyor. Saatler geçti aynı yerde duruyor. Akşam olmayacak mı?
Ya adı üstünde burası masallar diyarı ve ben de periyim. Yani istersem güneşi açtırırım, istersem de dolunay çıkartırım.
Çok güzel, çok güzel de ama geri dönmemiz gerekiyor. Annem bekliyor.
Ama evreni de görecektik, hani gezegenleri de gidecektik.
Tamam ama geç kalacağız. Annesine bir saat sonra geri geliriz dedik.
Olsun, ben sizi gezegenlere götüreyim. Dönüşte zamanı geriye alırım. Bir saatten bile önce gelmiş oluruz.
Peki nasıl gideceğiz oraya? Allah!
Hayır yani anlamıyorum ki. Beni deli edeceksin Firuze. Oğlunu almaya geç gelen adama kızını mı emanet ediyorsun?
Hakikaten yani. Ya adam kendini idare edemiyor. Çocuklar ona emanet edilir mi hiç ya? Ya olacak şey değil vallahi.
Yaşını başını almış kocaman adam. On kere aradı oğlunu. Yarım saat geç kalıyorum oğlum, yarım saat geç kalıyorum diye haber verdi. Hayır, cep telefonu kapalı. Bence çok kötü bir şey oldu. Yoksa cep telefonu kapalı olmazdı.
Ya tamam Firuze tamam. B- bak boş durmayalım diyorum. Hemen karakola arayalım. Sonra hastaneye falan haber verelim. Hadi boş durmayalım diyorum size.
Zeytin! Efecan! Avni!
Hı? Sakın ha. Diyetine uyacaksın. Al, diyet kurabiyesi. Bak yağsız, tuzsuz, unsuz, şekersiz, ot gibi bir şey. Ay ne güzel. Al, al. Heh.
Perihan, Periliçem siz de mi buradaydınız?
Neler oluyor Ali?
Bu ne telaş?
Nasıl anlatsam da bunu çözebilsek.
Peki şimdi neredeler?
Ah, ablamın karşısındaki ne?
Tanıştırayım Ali'cim. Enişten.
Eniştem mi?
Yok, onlar yok.
Ama
Taci eniştem mi yani?
o zaman önüme koyma bunları, canım çekmesin.
Bunda da haklısın ya. İnsan böyle görünce olur mu?
Aa, ne yapıyorsun? Ay, ah, ah gitti, hepsi gitti. Ah. Ay Allah. Yahu Dudu, sana bir şey soracağım. Bir gün bakıyorsun köpek oluyorum, bir gün bakıyorsun maymunum. Yabancı gelmiyor mu sana? Hani kocanı her gün başka bir kılıkta görmek, yabancılık çekmez misin sen? Ne kadar çabuk adapte oluyorsun benim hallerime.
E anlamıyor musun Taci? Demek ki ben seni gönül gözüyle seviyorum. Ne olursan ol, kim olursan ol, hiç fark etmiyor ki. İster yakışıklı ol, ister genç ol, ister ihtiyar ol. Sen yanımda kal da nasıl kalırsan kal.
Dudu bak, Betüş'e torunlara söyleme benim şekerimi, üzülmesinler.
Yo, söylemem gerek, bilsinler. Bir gün gerekebilir sana insülin falan yapmaları gerekir.
Yahu üzülürler, üzülecekler diyorum.
Yok yok, ben onu ufak ufak alıştıra alıştıra söylerim. Üzmeden söylerim, hiç merak etme. Asıl sen üzülmemelisin. Çünkü bu hastalık ne olursa olsun, ne kadar genetikte deseler aslında stresten kaynaklanıyor, üzüntüden kaynaklanıyor Taci.
E desene o zaman iş sana düşüyor. Beni mutlu et, el üstünde tut, daha uzun yıllar yaşayayım.
Hadi canım.
<laughs>
Fırsatçı seni.
Yapma. Ay aman, ay ay cilveli kadın.
Hemen de böyle yaparsın değil mi?
<laughs> Ay dur.
Al. Al diyet. Al.
Sağ ol.
Söyle bakalım küçük hanım. Biz seninle en son nasıl konuşmuştuk?
Affedersin baba.
Hayır, Efecan yetmiyormuş gibi bir de babasını alıp nerelere götürmüşsün?
Affedersin baba.
Kızım, biliyorum onları mutlu etmeye çalışıyorsun. Ama bu kadar çılgınlık insanı ne yapar biliyor musun?
Çıldırtır.
Ya ben onları hafızasından silecektim. Onları bir rüya gibi hatırlayacaktı Perihan teyze.
Bunun affı yok Zeytincim.
Lütfen bana ceza vermeyin Periliçe.
Vereceğim. Sana sihirler yapmama cezası değil de bir daha annenle Betüşlere gitmeme cezası vereceğim. Sen bir süre izinlisin Ali. Firuze ile konuş. İşten izin aldım, yaz tatilinde kızıma daha çok vakit ayırmak istiyorum de. O işe gidince de Zeytin'le sen ilgilenirsin. Senin yanında sihir yapamaz. Ayrıca Efecan'ı da göremeyeceği için bir süre sihirsiz oyunlar oynamanın kıymetini anlar herhalde.
Hayır, bunu bana yapmayın Periliçe.
Üzgünüm. Yapacağım. Gerçek sihir her şeyi hayal etmekte. Böyle bir şipşakla hayaller dünyasında sonsuza kadar vakit geçiremezsin.
Tamam, tamam ağlamak yok. Bak annen gözyaşları içerisinde evde bizi bekliyor.
Git ya Ali'cim.
Her ikinize de çok teşekkür ederim. Benim bir an önce gidip bu zaman meselesini çözmem lazım. Firuze'yi evde çok üzgün bıraktım.
Aman gözünü üstünden ayırma. Sihirli geceler.
Sihirli geceler.